Biz kabul etmemiş olsaydık, yani bizim ismimizi veren bu sürecin takipçileri, eğer biz hayır reddetmiş olsaydık ikinci baroya geçmiş olacaktı. Yani Cumhuriyet Halk Partisi gibi bir partiyi ikinci baronun elinde bırakacaktınız.
İkinci baro dediğiniz işte hükümet yanlısı bir yargı organının ve atacağı isimler.
Bunları herkes çok iyi biliyor. Bizim elbette yani bunu herkes biliyor.
Onu mu söylüyorsunuz?
Aynı. Ve biz de partiye karşı olan sorumluluğumuzun gereği bu sorunları nasıl çözebiliriz? Ya bu sorunlar böyle mahkeme koridorlarında kalacak durumda değil. Biz çeşitli arkadaşlarımızla da, hukukçu arkadaşlarımızla da toplantı yaptık. Parti yöneticilerine, yani ilk günden itibaren Sayın Genel Başkanımı aradım. Sizi ziyarete gelmek istiyorum. Yani ortada bir sorun var. Bu sorunu çözme adına sizin genel başkan olarak bir talimatınız varsa o çerçevede yapalım. Ama görüşme gereği duymadı Sayın Genel Başkanımız. Yani sonraki yönetici arkadaşlarımızla çok da temaslarımız oldu.
Kayyum, ben kayyumla görüşmem, Gürsel Tekin'le görüşürüm dedi.
Günün sonunda öyle bir noktaya geldi ki bizi aşan bir inisiyatifle, bizim hiç istemediğimiz, hoşumuza gitmeyen bir tabloyla baba evine girmek zorunda kaldık. İnşallah bu son olur.